Sinemamızda kadın yönetmenlerimiz de var. Şimdi sinema televizyon okullarından çok yeni mezunlarımız çıkıyor. Çok başarılı kadın yönetmenlerimiz var. Ama bin dokuz yüz ellili altmışlı yıllarda kadın yönetmen deyince parmakla gösterilecek kadar azdı. Biliyor musunuz ilk kadın yönetmenimiz kim? Evet, ilk starımız olan Cahide Sonku. Cahide Hanım o zaman bir star, bir yıldız. Türk sinemasının her şeyi. Ayrıca yapımcı, bir diva. bin dokuz yüz elli birde bir film çekmeye karar verir. Filmin ismi Vatan ve Namık Kemal. Bu film onun ilk yönetmenliğidir. Ama biz Cahide Hanım'dan sonra Fethuriye Esen, Birsen Kaya, Türkan Şoray gibi bir sürü yönetmenlerden değil, Bilge Olgaç'tan söz edeceğiz. Bilge Olgaç bunu meslek haline getirmiş ilk kadın yönetmenimizdir. bin dokuz yüz kırk yılında Rize'de doğan, çok genç yaşlarda sinemaya bulaşan, Kısmetin En Güzeli filminin hikayesini yazıp Memduh'un önüne götüren sinema delisi bir kız. Sinemayı çok seviyor. Küçük küçük hikayeler yazıyor, senaryolar yazıyor. Kader ona Memduh Ün tarafından yönetmen yardımcılığı teklifiyle sinemaya doğru yönlendirmeye başlıyor. bin dokuz yüz altmış beş yılında Üçünüzü de Mıhlarım filmiyle sinemaya giriyor. Yönetmen olarak tabii. Kim oyuncular? Yılmaz Güney, Pervin Par. Evet, ilk yıllarda Bilge Olgaç, Yılmaz Güney'le şimdiki aksiyon, avantür dediğimiz tarzda filmler çekiyorlar. Fakat içerisindeki o sinema dürtüsü o kadar farklı ki altmış altı yılında Nikahsızlar isimli Yusuf Sezgin ve Selma Güneri'nin birlikte oynadığı ilk sinematografik değeri olan çalışmasını oluşturuyor. bin dokuz yüz altmış sekizde Engin Çağlar'ı alıyor. O kartpostal yakışıklılığına sahip oyuncumuzu sinema oyunculuğuna deneyimli hale getiren Fatma Girik'le Öksüz filmini çekiyor. bin dokuz yüz yetmişte Merhamet filmini çekiyor Türkan Şoray ile beraber. Ama asıl, asıl patlaması aynı yıl Kerim Korcan'ın bir hapishane hikayesi Linç'i çekerek yapıyor. Linç o kadar ilginç bir film ki tamamen hapishanede geçen bir erkek filmi. Hani nasıl tiyatroda Bernarda Alba'nın evinde tamamen kadınlar oynar, Linç'te de tamamen erkeklerin oynadığı, flashback'li birkaç sahnede Fatma Karanfil'in gözüktüğü değişik bir film oluyor. Sinemacılar bu filmi çok seviyorlar. O kadar çok seviyorlar ki Adana Altın Koza'da en başarılı yönetmen ödülü olarak Bilge Olgaç'a O kadar çok seviyorlar ki, sinemacılar bu filmleri o kadar çok seviyorlar ki Adana Altın Koza'da en iyi yönetmen ödülünü veriyorlar. Evet, sinemamızda en iyi yönetmen ödülünü alan ilk kadın yönetmenimiz Bilge Olgaç'tır. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında sinemamızın ilk politik film örneği olan Bir Gün Mutlaka filmini çekiyor Bilge Olgaç. O yılların kaos döneminde bir partiyi destekliyor film. Senaryosu Yılmaz Güney'e ait. Sonradan uzun yıllar ara veriyor. Bir gazete haberinin sinemaya uyarlanmasıyla sinemaya geri dönüş yapıyor. Hangi haber mi? Evet, yine iddialı bir haber. Danacıoba köyünde bir patlama yapılıyor düğün sırasında. Köyün bütün kadınları ölür. Ve köyde bir tek köyün delisi kalır. Evet, Kaşık Düşmanı. Bilge Olgaç'ın yıllar sonra tekrar sinemaya girişi bu filmde oluyor. Akabinde Gülüşen, araya sıkışmış bir televizyon dizisi, Elif Ana Ayşe Kız. Ne sevimlidir o dizi, değil mi? Osman Şahin hikayelerine başlıyor Bilge Olgaç. Perihan Savaş'la İpekçe, Şehnaz Dilan, Behran Şimşek'le Gömlek. Hatta Güner Sümer'in çok güzel bir tiyatro. Bülent abi nasıl gidiyor?
Bir Behran değil.
İlklerde bir tekleme oldu ama şu an gayet iyi gidiyorsun.
Evet. Ya Behran değil mi?
Berhan oluyor değil mi o? Berhan Şimşek.
Berhan mı?
Tabii.
Berham.
Berhan. Pardon, ters diyorum.
Çünkü bak şey bir aynı zamanda. Ne ilgili?
Bazı zaman Behram diyorlar da Berham.
Berhan.
İki tane. Bir de Berhan.
Berhan.
Berham. Uzama diyorum. Berham. N mi M mi? Abla?
Hı?
N mi M mi?
Ne?
Berhan.
Ne?
Nevşehir.
Tabii.
Berhan değil.
Valla elimden geldiğince kısa kesiyorum.
Behram hiç değil.
Devam et. El saygın attı. Çok konuşuyor.
Şimdi biraz daha yapalım. Bir dakika.
Biraz dolsana. Bir şey göstereceğim. Birazcık da. Şu.
Bu.
Hı hı.
Kitaplardan kesiyorum.
Evet.
Şu. Böyle mi açalım?
Buradan başla.
Okey. Evet, gayet.
Üç şeyin aşaman oldu yani.
Tamam.
bin dokuz yüz seksen dokuzda Güner Sümer'in tiyatro eseri olan bin dokuz yüz seksen dokuzda Güner Sümer'in bin dokuz yüz seksen dokuzda Güner Sümer'in Yarın Cumartesi isimli tiyatro eserini sinemaya aktarıyor. Burada kim mi oynuyor? Usta gazetecimiz Duygu Asena ve Bülent Bilgiç. bin dokuz yüz doksan dörtte Bir Yanımız Bahar Bahçe filmini çektikten sonra çok elim bir şekilde evindeki sobanın yanması sebebiyle çıkan dumanlar altında kaybediyoruz kendisini.
Olmadı, çok çirkin.
Çok çirkin. Nasıl söyleyeyim onu?
Sobasından çıkan gazla
Bir dakika, bin dokuz yüz kaç yılındayız?
doksan dört.
bin dokuz yüz doksan dört yılında büyük yönetmenimiz hala sobalı oldu, hala sobalı olan evinde gaz sızıntısı sonunda kayboldu.
Yani.
Yani.
Hı hı.
Kayıt.
bin dokuz yüz doksan dört yılında büyük yönetmenimizi hala sobalı olan evinde gaz sızıntısı yüzünden kaybediyoruz.